Kızlar, azıcık kaldirik topladım. Azıcık da çiçeğinden aldım. Bir tava kızarttık, mecilerle yedik. Dozer şoförü vardı. Yedik öğleyinde. Şimdi bu beş çayı. Saat kaç şu anda bilmiyorum. Ben şimdi bak böyle yağ kızdıktan sonra onu böyle bir çeviriyorum. Ondan lezzetli oluyor. Ya biraz da elim lezzetli ha. Anlayın işte. Odun kepçesiyle yapmam lazım da kolay da kaşık vardı. Bak, biber közledim. Patates haşladım. Tavuk var, kızarttım. Çay mis gibi yeni demledim. Evet. Şimdi burada çayımızı içeceğiz. Ağzımı da kapatayım. Güzel pişsin. Şimdi öğlenki bulaşıkları yeni yıkayacağım. Şey yaptım. Patates diktik. Hadi afiyet olsun bize de, size de kolay gelsin bize de.